Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün fırında kabak mücver yapacağız. Malzemelerimiz üç tane kabak, üç tane yumurta, dört ya da beş yemek kaşığı un, bir paket hamur kabartma tozu, dört beş kaşık lor, iki yemek kaşığı zeytinyağı, yarım demet maydanoz, tuz, pul biber. Şimdi yapım aşamalarına geçelim. Kabağımızı rendeledik arkadaşlar. Şimdi iyice elimizle sıkarak fazla suyunu alıyoruz. Kabağı elimizle sıkıp fazla suyunu almazsak arkadaşlar içi çiğ kalıyor, pişmiyor. O yüzden sıkıyoruz. Gördüğünüz gibi kabağın suyu çıktı. Şimdi sırasıyla bir kaba üç yumurtamızı alalım. Kırıp birazcık çırpalım. Çırptığımız yumurtayı kabakların üzerine boşaltalım. Kabaklarla yumurtayı biraz karıştıralım. Üzerine maydanozumuzu ekleyelim. Üzerine loru ekleyelim. Karıştırmaya devam edelim. dört beş kaşık. Biz tam buğday unu kullandık. Siz beyaz un da kullanabilirsiniz. Unu kontrollü ekleyelim arkadaşlar. Çok fazla katı ya da çok fazla sıvı olmaması gerekiyor. Bu aşamada hamur kabartma tozunu da ekleyelim. Biraz tuz. Biz acı seviyoruz. O yüzden biraz da pul biber ekleyeceğim ben. iki yemek kaşığı zeytinyağı ekleyelim.
Karıştırmaya devam edelim. Arkadaşlar, mücverin kıvamı bu şekilde olacak. Çok fazla katı değil, çok fazla sıvı da değil. Şimdi kaşığımıza dolu dolu alıp yağlı kağıt serdiğimiz fırın tepsimize yerleştiriyoruz. Arkadaşlar, fırın tepsisine dizerken kaşıkla şekil vermeyi unutmuyoruz. Önceden ısıtılmış yüz yetmiş derece fırında yaklaşık yirmi yirmi beş dakika kadar pişiriyoruz. Evet arkadaşlar, fırın mücverimiz hazır. Gördüğünüz gibi altı ve üstü çok güzel pişti. Bu verdiğim ölçülerle on sekiz tane mücver çıktı.
Normal şartlarda bu kızartma olarak yapılıyor ve ben o haliyle yiyemiyorum ama e, bu fırında yapılmış haliyle yiyebiliyorum. Benim gibi diyabet, kalp ve e, tansiyon hastaları da gönül rahatlığıyla yiyebilir bundan. Peki buna e, lor peyniri dışında ne, neler konulabilir peynir olarak?
Beyaz peynir konulabilir veya kaşar rendesi konulabilir. Kızartma olmadığı için, e, fırında, e, çok güzel olur.
Peki yeşillik olarak işte maydanoz dışında neler konuluyor genellikle?
Dereotu konulabilir. Taze soğan. Biz maydanozlu sevdiğimiz için maydanoz koyduk.
Şunun dokusuna da bir bakalım. Ee, şöyle ayırdığımızda böyle bir doku elde edilmiş. Hmm. Evet, yani benim yiyebileceğim formda gerçekten. Hoşuma gitti. Peki eline sağlık.
Afiyet olsun. Deneyecek olanlara afiyet olsun arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.